Evet.
Hey, Rangoli hala hazır değil mi? <laughs>
Evet, Rangoli.
Evet.
Aa, Rangoli ile Damini ilgileniyordu. Damini!
Evet.
Rangoli.
Evet. Hadi anne, 10 dakika içinde Rangoli'yi bitirmemiz gerekiyor. Hadi.
Damini, 10 dakika içinde bitirirsiniz, öyle değil mi? Hı?
Baba, bugün bizimle dans etmen gerekiyor.
İzin vermeniz beni onurlandırdı hanımefendi.
Ben de gelebilir miyim?
Veer.
<laughs> Tapasya?
Sen neden geldin buraya? Ne istiyorsun bizden? Başımıza bu kadar dert açtığın yetmedi mi?
Damini, lütfen anlayış göster. Veer, ailen bizi yeterince aşağıladı. Daha ne istiyorsun bizden? Sana çok inanmıştım. Ancak sen neden hala ısrar ediyorsun? Bunun bizi etkileyeceğini mi sanıyorsun? Biz bundan etkilenmeyiz Veer.
Sizden özür dilemek istiyorum. Biliyorum ailem sizi çok aşağıladı ama
Veer, senden buradan gitmeni rica ediyorum. Hemen bu evden git.
Bu yaptığın hiç doğru değil. Zaten daha yeni yeni İçça kendine gelmeye başlamıştı.
Beni bağışlayın.
Bizim seni bağışlamamızla ne olacak Veer? Biliyor musun o evde İçça hakkında, annesinin saygınlığı hakkında ne söyleniyor şu anda? Bunları gerçekten biliyor musun Veer? Git Veer. Git önce ailenle konuş.
Haklısınız. Sadece şunu söylemeye geldim. Ailem artık bu evliliğe hazır. Dedem bu evliliğe izin verdi. Öfkesinin geçmesi biraz zaman alıyor. Sizi aramak istedi ama ben hem sizi davet etmek hem de özür dilemek için bizzat gideceğimi söyledim. Biliyorum bu olanlar yanlıştı ama artık her şey düzelecektir. Ben aşkıma inanıyorum efendim.
Veer, önce ailenle konuşmak istiyoruz.
Tabii, kesinlikle. Onları hemen arayabilirsiniz.
Bir dakika Bay Thakur. Ondan önce ben sizinle konuşmak istiyorum.
Veer, otur burada. Seninle sonra konuşacağım.
Lütfen, lütfen, lütfen. Tanrım, artık bir sorun çıkmasın. Seni kaybetmek istemiyorum İçça.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।